Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz.
Bekle.
Şimdi gel Şimdi gerçek hayatta P U B G oynayacağız.
Hepinize.
Ee, benim kamerama bağlayacağız bu adanın tabletini.
Hı hı.
Buraya bağlayacağız.
Kanalına.
Eymen adayı çekecek.
Hı hı. Nasıl bağlayacağım?
Eymen biraz daha yukarıdan tutsan. Tamam.
Nasıl bağlayacağım?
Şimdi biz bağlarız. Bekle. Daha şimdi adanın telefonunu kayda girecek. Tabletini kayda girecek. Gir.
Bir de öp.
Tamam, ada girdi.
Evet.
Böyle arkadaşlar şimdi oyuna başlıyoruz. Hadi herkes alsın.
Evet.
Ben kesin kazanacağım. Sizi yeneceğim.
Uçaktan atlıyoruz.
Ben atladım bile. Oho. Buralarda silah var mı? Ya daha doğrusu silah falan bulun koymadık. Kend... Arkadaşlar bomba bulmam gerek. Bomba attım. Ya arkadaşlar silah bulmam gerekiyor. Gerçek hayatta böyle değil de neyse. Şimdi biz yine bir tane daha bomba alalım. Bombamız küçük. Kimseye zarar vermeme. Gerçek hayatta olduğu için kimseye zarar vermek istemiyorum. Bomba atıyorum. Nice. Şimdi bayağı bir iki, üç, üç tane bomba topladık. Al bulduk. Daha doğrusu söyleyeyim. Arkadaşlar. Bomba attım. Bir daha attım. Onlar attım, bomba attım, bomba bomba. Bomba. Arkadaşlar. Şöyle görün. Pat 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 pat. Arkadaşlar. Bomba attım. O Eymen oralara gitmeyin.
Evet. Şu an arkadaşlar silahımı aldım. Kaçıyorum buradan. Nereye geçeyim? Ben. Bomba bulacağız orada, bomba çok. Gittiğimiz yerde arkadaşlar. Ya buradayım, oyun oynuyoruz. Ada öldü, ada öldü. Ada şimdi hayata geriden dön, yeniden ölecek.
Silahım var.
Öldün. Sen de öldün, sen de. Oyunun kazanı benim. Arkadaşlar bu serinin devamı için beş yüz bin like istiyoruz. Görüşürüz.